Şu an saatim bin beş yüz yene geldi. Sipariş kabul ediyorum. Siparişi almış gibi gösteriyorum. Gideceğim bölgeyi öğreniyorum. Merhaba arkadaşlar, Tokyo'dan selamlar, ben Bekır Senoglu. Bugün arkadaşlar ara-, araba geldi. Bugün arkadaşlar Uber yapacağız. Bu arada Mart'a doğru koronavirüsü azaldığı için şu an Japonya'da günlük koronavirüs sayısı yüz yetmiş beş civarı olduğu için yani insanlar dışarı çıkmaya başladı. Bu yüzden Uber'de biraz düşüş olduğunu sanıyorum. Onun için biraz Uber yapacağız arkadaşlar. Şu an daha programı açar açmaz sipariş geldi. Hatta iki tane şu an beni bekliyorlar. Hemen gideceğim. E, siparişleri göndereceğim. Bakalım saatlik kaç para civarı alacağız. Onu da merak ediyorum ve bu arada bisikletim şöyle arkadaşlar. Şu an şarjı full. Bakalım kaç kilometre gideceğiz, ne kadar şarjı bitecek ve Uber'den kaç para kazanacağız, bunları göreceğiz arkadaşlar. Ve artık yani yokuşlarda hiç zorlanmıyorum. Bu yüzden yani yok, önüme yokuş çıksa da çıksam diye yani bir his var. Bu arada bugün hava çok güzel. Yani fazla işin olduğunu sanmıyorum. Hava güzel oldu mu Japonlar dışarı çıkıyor. Bu yüzden fazla iş olacağını sanmıyorum ama bakalım. İki tane sipariş geldi. Hemen yola koyulalım.
Şu an ilk sipariş verdim. Aldığım hani iki siparişten birini verdim. Şimdi ikinci siparişe gidiyorum. Bu arada arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Normalde ben araba yolunu kullanmıyorum. Yaya yolunu kullanarak gidiyorum. Çünkü araba yolunu kullandığım zaman daha uzun mesafe sürüyor. Yaya, yaya yolunu seçtiğimiz zaman da mesafe bayağı azalıyor. Onun için zamandan kar elde edebiliyoruz. Şu an yaya yolunu seçtim. Yaya yolundan yani gideceğim yola gidiyorum. Bazen merdivenlere denk geliyorum. O zaman da e, yolu değiştirip normal yolları seçiyorum. Ama yani kar yapmak istiyorsanız yaya yolunu seçip ilerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, en çok istemediğim, yani nefret ettiğim yere geldik. Çok büyük bir bina. Yani binadan girene kadar zamanım çok boşa gitti. Ya. Sipariş vereyim de çok gıcık oldum ya. Evet, bazen böyle güzel manzaralar görebiliyoruz ama şu an vaktimi çok kaybettim. Rüzgarda dışarıda bisikletim devrildi. Onu toparlayana kadar şuna yaklaşık bu kaç bin yen civarı alacağımı düşünüyorum ve kırk dakikamı burada kaybettim. Yani yine para değer de hani böyle manzara da görmüş olduk arkadaşlar. Bakalım daha neler göreceğiz.
Daha demin bir sipariş verdikten sonra hemen bir sipariş geldi. Hatta daha deminki siparişi biraz dökmüşüm. Azıcık böyle yan yana kaymış. Onun için içinden biraz sular düşülmüş. Yani dökülmüş. Biraz dökmüşüm. Verdim. İnşallah sorun yaşamayacağımı düşünüyorum. İnşallah yaşamam. Yani sorun yaşa yaşayan şöyle bir şey. Yani kötü puan verebilirler. O var. Yani verdim. Galiba sorun yaşamayacağım. En azından yani dökmüşüm, onu da söyleyeyim. Sorun yaşamayacağım. Hemen ardından bir sipariş geldi. Onu verdim. Manzaraya bak. Şu an bayağı sipariş geliyor da hep uzaklarda geldiği için ben gitmiyorum genellikle. Şu an ekran gördüğünüz gibi, yan tarafta gördüğünüz gibi Shibuya bölgesinde artı inisiyatif var. Ee, bizde sadece bir inisiyatif var. Shibuya bölgesinde iki tane inisiyatif olduğu için tabii ki o tarafta çalışırsanız daha çok para kazanırsınız. Bakalım biraz daha ilerleyeceğim. E, e, evet iş geldi. iki dakikalık bir yer. Gidelim. Böyle olaylar da var. Şu an bak tam bölgedeyim ama etrafım park. Yani alt taraflarda yani büyük A V M'lerden sipariş geldiği zaman ben sevmiyorum çünkü bayağı vakit alıyor. Bunu iptal edeceğim. İptal edeceğim buradan. Yerini bilmiyorum. Ya Japonca aslında Türkçe'de var da ben Japonca kullanıyorum. Bayağı iş geliyor şu an ama ben reddediyorum çünkü beş dakika mesafe uzaklıkta oluyor. Genellikle siparişim iki üç dakika yakın olmadığı zaman ben gitmiyorum. Bugün havanın güneşli olmasına rağmen acayip bir şekilde iş var. Şu an saatim bin beş yüz yene geldi. Ee, ama işte niye bin beş yüz? Normalde iki bin yene gelirdi de yani bin beş yüzden dört dakikalık bir yer geldi.
Gitmeyeceğim ya. Yani normalde iki bin yene gelirdi de yani o büyük apartmanlarda oyalandığım için, yani büyük apartmanlarda yol bulmak çok zor olduğu için, yani büyük apartmanlar olduğu zaman genellikle iptal ediyorum. Ve arkadaşlar Japonya gelip Uber yapacak arkadaşlar, yani şunu öneriyorum. Genellikle yani üç kilometre civarı oluyor. Yani üç kilometreyi göze alın ve siparişi kabul edin. Sipariş kabul ettikten sonra iptal edebiliyorsunuz. Yani şöyle bir yöntem var. Sipariş kabul ediyorum. Siparişi almış gibi gösteriyorum. Gideceğim bölgeyi öğreniyorum. Yani bunu sadece bu videoda ben öğreteceğim. Galiba şu an yani fazla bilen kişi yok. E, bug'ı bulanlar Türkmen arkadaşlar. Bunu e, bu videoda göstereceğim. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Siparişi alıyorum. Gideceğim yeri görebiliyorum. Normalde Uber'de göremiyorsunuz. Ama ben görebiliyorum. Çok uzakta iptal ediyorum. Sayede yani fazla yorulmuş olmuyorum. Aslında uzak mesafelerde gidebilirim de çok daha da uzattığı zaman e, ben kabul etmiyorum. E, şimdi birazdan onu da göstereceğiz. Bir sipariş gelsin, kabul edelim ve onu gösterelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir sipariş geldi. Şu an ekran kaydı alınıyor zaten. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi e, gideceğim yer burası. Şöyle interneti kapatıyorum. Kapattıktan sonra onaylıyorum. Evet, internet kapalı, evet. Yani bunda hata yaparsanız çok kötü, iş başınız ağrıyabilir. Şöyle internet kapalı ve kabul ediyorum. Gideceğim yeri görüyorum. Evet, gideceğim yer yakın. Bir, bir buçuk kilometrelik yer. Şimdi mesela kapattım. Bir, yani e, programdan çıkıyorum. Yeniden giriyorum. İnternet kapalı şekilde. Sonra bekliyoruz. Uber açıldı. Sonra bir daha kapatıyoruz. Bir daha giriyoruz. Sonra bir daha kapatıp bir daha girdiğimiz zaman interneti açıyoruz. Ve siparişi yani almamış gibiyim şu an. Dükkanın yerini gösteriyor gördüğünüz gibi. Ve böylece iptal, uzak diyorum, kapatıyorum. Yani uzak olsaydı aslında yakında gidebilirdim. Gitmedim. Yani ee, gitmedim. Bunu sadece göstermek için yaptım. Böylece gideceğim yerlerin, bu arada hava çok yani rüzgarlı, sıcak ama rüzgarlı. Gideceğim yerlerin e, mesafelerini görebiliyorum. Öyle siparişi kabul edebiliyorum. Tabii ki çok iptal ettiğiniz zaman Uber'den mesaj geliyor. E, iptal etmeyin diye. Ya çok da yani fifi ya, Allah Allah. Çok uzak mesafelere göndermesinler. Ben bazen gıcık oluyorum. O yüzden yani böyle bir yöntemi Özbeklilerden öğrendik. Böyle bir yöntem daha var arkadaşlar. Yani Uber, Uber çalışırken böyle kolay yöntem. Bak yine sipariş geldi. Yani bugün bayağı sipariş var. Yani Uber yaparken böyle yöntemleri kullanırsanız sizin için daha iyi olabilir. Yani korona bittikten sonra Uber sayısı biraz düşebilir. Ama şu an Uber yapan sayılı insanların sayısı oldukça çoğaldı. Yani başka işte Japonları biraz şey, e, Japonlar biraz gıcık olduğu için çalışırken çok pintirikliler. Yani her işe karışıyorlar. O yüzden çoğu kişi Uber'i tercih ediyor. E, o yüzden yani çok Uber yapanların sayısı var. Evet. Şu an yüz elli iki bahşiş aldım.
Evet, zenginin yüz elli iki yen. Lan insan bin yen atar. Neyse, Japonların başı yine de şükretmek lazım. Evet, bir siparişler geldi. Ya hep uzaktan geliyor ya. Tabii ki ben uzakta olduğum için. Ya o yüzden çoğu kişi Uber yapıyor. Şu an bakalım biraz daha çalışalım. Çünkü biraz çok kaytardım. Biraz çalışalım. Ee, kaç para kazanacağız ona bakalım. Yani bu yöntemi arkadaşlar aklınıza sokun yani. Unutmayın. Unuttuğunuz zaman da açın videoyu izleyin. Böyle bir yöntem var. Yani bu yöntemi kullanarak uzaklara gitmeyebilirsiniz. Tabii ki elektrikli bisiklet almadan bile yapabilirsiniz. Ben elektrikli bisiklet aldım ya, aslında çok rahat şu an. Ben memnunum. Biraz parası yüksek olsa bile memnunum. Yani şimdi ben bunu yüz otuz bin aldım. yüz yirmi bini rahat, rahat, çok rahatlıkla satarım. Bir iş daha geldi. Değil mi lan? Gidiyorum. Neyse gidelim bakalım. Ee, yola koyulalım. Yola koymadan önce hemen şunun e, mesafenin nerede olduğuna bakalım. İnternet kapalı. Açıyorum. Kabul ettim. Yakın aslında. Yakın. Buna gidelim. Hemen açıyorum. Açıldı. Evet, bir daha kapatıp bir daha açıyorum. Program kendine gelecek. Evet, geldikten sonra bir daha kapatıyorum. Bir daha açıyorum ve interneti açıp yoluma bakıyorum. Evet. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, daha demin e, benim hatalarımdan ders alın demiştim herhalde. Demediysem de şimdi diyorum. Yer yakın diye gelmiştim. elli katlı bir yer çıktı. Asansör yukarı gitti. Gel-, gelene kadar yetişemedim. Şu an aşağı doğru iniyor. yirmi dokuzuncu kattayım. Bu aşağı inecek, yukarı çıkacak. Yaklaşık burada yine, e, toplam Sipariş almamla beraber kırk dakika civarı boşa gidecek. Sipariş de geldi, hatta onu da kabul ettim. Daha demin yaptığım hata, hangi binaya götüreceğimi bakmadım. Baksaydım büyük ihtimal bu binaya olduğunu görecektim ve burayı kabul etmeyecektim. Yani burada kırk dakikam gitti. kırk dakikada aldığım para ise yaklaşık altı yüz yen civarı, değmiyor. Onun için böyle yani öğrettiğim teknikle bazı e, böyle büyük binalar ya da uzak yerleri iptal ederseniz sizin için karlı olabilir. Evet, bekleyeceğiz artık.
A few moments later.
Böyle arkadaşlar, şu an saat, şu an ekranda gördüğünüz inisiyatif bölgesi azalmış Shinjuku ve benim bulunduğum bölgelere yakın, yani inisiyatif var bu alanlarda, yani artı yüz yen. Şu an benim kazandığım para üç bin dört yüz yen. Yani şöyle bir bakalım. İlk siparişi aldığımda saat on ikiye yedi geçiyormuş. Şu an on dörde on altı geçiyor. Yani iki saat on dakika civarı zaman geçmiş. Aldığım para üç bin dört yüz altmış dokuz yen. Yani saatliğim bin beş yüz yen'e gelmiş. Bu yani en kötü zaman. Çünkü yani büyük binalara gittim. Problemler var. Yazma, çizme. Bu saatte girdim, bu saatte çıktım. Adın, soyadın, telefon numaran gibi böyle büyük binalarda böyle sorunlar yaşanıyor. Ve daha demin kırk dakikamı aldı. Hesapladım. Büyük binalar olduğu zaman benim tekniğimi uygulayarak büyük binalara gitmeyin. Şimdi inisiyatif bölgesi azaldığı için fazla çalışmak istemiyorum. Bir de Uber düşüş yaptı arkadaşlar. Normalde gittiğim iki kilometrede mesela yani iki kilometrede altı yüz elli yen alıyordum. Şimdi iki kilometrede altı yüz yen alıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir ibnelik yaptı. Kimseye haber vermeden herhangi bir mesaj gelmedi. Bunu duyan Uber'ciler e, protesto yaptı ama Uber şirketi böyle bir şeyin olmayacağını, e, fiyatların böyle olacağını söyledi. O yüzden Uber'e rakip şirketler çok çıktı. Başka şirketler de var aslında. Onlarda da çalışabilirsiniz. Ben bu daha özgür olduğu için bunda çalışıyorum. Şimdilik ben eve gideceğim. Evde biraz dinleneceğim. Çünkü inisiyatif azalmış. Belki de evin yakınlarında inisiyatif olan bölgede iş gelirse onu da yapmayı düşünebilirim. Şimdi eve doğru gidelim. Ve bugün arkadaşlar hava çok rüzgarlı. Bisikletim devrildi. İlk yeni aldım bisikletim. Elektrikli bisiklet devrildi. Bayağı gıcık oldum. Biraz şey sallanıyor sanki, bozulmuş gibi korktum ama şimdi eve gidelim bakalım.
Bir de şu var arkadaşlar. Daha demin gördüğünüz Uber'ci Uber logosunu saklamış. Bunun nedeni e, Japonya'da Uber yapanlara bazı e, şoförler yani gıcıklık yaparak çok yakından sürüyorlar. E, arabayı çok yakından geçiyorlar. Böyle bazı gıcıklıklar yapıyorlar. Uber'leri sıkıştırmaya çalışıyorlar. Japonya'da bu o haber de oldu hatta. O yüzden Uber çantası, Uber logosu taşıyan çantaları çoğu kişi siyah bantlarla böyle gizlemeye çalışıyor. Yani ben Uber çantası almamıştım. Ben internetten logosu olmayan bir şey aldım. Çünkü neden Uber'in reklamını yapayım ki diye düşündüm. O yüzden normal çanta almıştım. E şöyle aldık siparişi. E şuna tıklıyoruz. Hemen internet kapalı. Lan internet kapalı olduğuna eminiz. Ve kabul ediyorum. Nerede? Yakında aslında. Gidebilirim. Gidiyorum. Bir, iki ve üçüncü de internet açıyoruz. Evet. Böylece yakın mesafelere giderek daha hızlı para kazanabiliriz. Şu an yani tüm alanlardaki inisiyatif bittiği için çalışmaya gerek yok. Çünkü Uber e, inisiyatif bittiği zaman Uber'den kazancınız fazla yüksek olmuyor. Bir de uzak uzak yerlere gittiğiniz zaman fazla değmiyor. O yüzden ben eve gideceğim. Bugünlük yani şimdilik saatlik yani bin altı yüz yene geldi. Allah bereket versin. Sipariş de geldi. Evimin yönündeyse gideceğim bakalım. Yine gösterelim. Aldım. McDonald's. Aa, McDonald's. McDonald's büyük ihtimal yakındır, bakmayacağım, direkt gidiyorum. Durmadan inisiyatiften bahsetmemin sebebi şu arkadaşlar. Daha demin McDonald's'tan sipariş aldım. Getirdim. Ee, bir kilometre, bir, bir, bir buçuk kilometre civarıydı. Şöyle arkadaşlar, inisiyatif almadığım için aldığım para dört yüz yirmi sekiz. Normalde inisiyatif alsaydım bu para altı yüze gidecekti. Şöyle bakalım. İnisiyatif aldım. Evet bak.
Ee, inisiyatif alsaydım yaklaşık yüz elli yen. Şurada beş yüz seksen beş var. E, alsaydım e, bu kadar olacaktı. dört yüz yirmi sekiz. Yani yüz elli yen civarı inisiyatif almadığım için düşük oluyor. Yani bu yüzden sadece lunch zamanı ve, e, akşam, e, dinner zamanı, akşam yemekleri zamanında, e, çalışırsanız daha çok karlı oluyorsunuz. Tabii ki de full time çalışabilirsiniz ama sadece bu zamanlar içinde daha çok para kazanabiliyorsunuz. Sadece lunch ve akşam zamanları çalışıyorum. Bana göre değmediği için ben inisiyatif olmadığı zamanlarda çalışmıyorum. Tabii başka hobilerime yönleniyorum. E, o yüzden şimdi inisiyatif olmadığı için eve gideceğim. Ve şu an yani inisiyatif olan bölgeler, vay, benim oturduğum bölgelerden biri. Takanawa bölgesinde inisiyatif var. Bir de arkadaşlar, e, bisikleti hiç yokuştan çıkarken görmediniz. Şu an onu yapacağım. Şöyle bir aşağı iniyorum. Geri çıkacağım. Yani ne kadar hafif çıktığını gö-, anlayacaksınız. Ve bir de inerken bu bisiklette olan, sadece bu bisiklette olan özellik şarj ediyor. Ve şu an şarj ediyor. Freni sıktığım için. Ve şimdi yukarı doğru çıkacağım. Yani vitesi bire almam gerekiyor fazla enerji harcamaması için. bire alıyorum ve şu an ikide, yani üçe aldığımda çok hafif, onu göreceğiz. Yani kuş gibi, o kadar. Yani normalde birinci vitese de çıkıyor ama üçüncü vitesteki en hafif oluyor. O zaman ben birdeki hafifliği göstereyim size. birdeki hafifliği görünce üçteki hafifliği düşünemeyeceksiniz bile. Şimdi çıkalım. Evet, vites birde. Yani şu an burayı tek elle çıktım. Hiç yorulmadım. Nefes nefese kalmadım. Yani üçüncü viteste çıktığım zaman, üçüncü hızda çıktığım zaman gerçekten çok hafif oluyor. Ve bu sadece bu bisiklette olan özellik kendi kendini şarj ediyor. Ayrıca tasarruflu da. O yüzden elektrikli bisiklet alacaksanız bu bisikleti almanızı öneririm. Evet arkadaşlar, sonunda eve doğru geldim. Ee, şu an şu çantayı görüyorsunuz. Bu çanta arkadaşlar Uber'de, yani şu an en büyük çanta bu. Uber'in ilk çıktığında sattıkları çanta bunlardan. Bende logo yok. Yani yapacaksanız logosuz çantayla yapın. Çünkü bazı Japonlar, e, gıcıklık yapıyorlar, yani aşağılamaya çalışıyorlar. Arabayla geçerken yanlarından böyle çok ince geçen Japonlar da oluyor. Onun için logosuz çantayla yapın. Ve bu arada arkadaşlar Benim aldığım bu çanta yani Uber'in ilk çıktığında olan çantalardan biri olduğu için büyük kaba duruyor. Şu an yeni çantalar çıktı. Ee, Uber'e ra- rakip olarak güzel çantalar çıkan, çıkaranlar oldu. Uber'de bu yüzden kendi çantasının içinde yani bölümler olan çanta, e, çantalar yaptılar. Böyle iki bölüme ayrılıyor. Ben bunu kendim yaptım. Böyle iki bölüme ayrılan iki bölüme ayrılan çantalar yaptılar. İçecek tutacağı dahi o çantaların içinde var. Yani bu eski çanta olduğu için bunda yok arkadaşlar. Ben kendimce yani içinde bir şeyler yaptım. Bir de bu bisiklet şöyle arkadaşlar. Şunu şöyle. Japonya'da kilitler böyle. Şöyle yaptığımız zaman yani herhangi bir kilide gerek yok. Bisikletin kendi kilidi var. Ve bataryası da bu arkadaşlar. Şunu şöyle çıkartabiliyoruz. Şarj ettikten sonra böyle yerleştiriyoruz. Ve yani bisiklet şu an kilitli. Hareket edemez. Ee, bir de arkadaşlar bunu kendim aldım. Yani değişiklik olsun diye mavi renk aldım. Böylece oturak yani bunlarda toplam beş bin yen para verdim. Böyle bir şey aldım. Yani sırtımda taşımaya gerek kalmıyor. Yani biraz da nasıl diyeyim, amelilik gibi duruyordu çanta sırtıma aldığımda. Şimdi daha rahat oldu. Yani mesleği kötülemek istemiyorum ama böyle arka çantaya koyduğunuz zaman daha rahat sipariş götürebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yani böyle. Ee, bu arada saçımı kestirdim. Ee, şöyle arkadaşlar, Uber yapmak isteyenler benim gösterdiğim tekniği kullanmasını istiyorum. Bu teknik sadece e, Uber'de yapılıyor. Meşgul bir günde uzak mesafelere gitmek istemiyorsanız böylece benim yaptığım teknikle yakın mesafeleri görebilirsiniz. Uzak mesafeleri iptal edebilirsiniz. Bir sorun yaşayacağını sanmıyorum. Şu ana kadar ben çok iptal ettim. Sadece yakın mesafelere gittim. Bazen spor olsun diye uzak mesafelere de gidiyorum. E, bu tekniği kullanarak yakın mesafelere gidip parayı daha çok kolay kazanabilirsiniz. Yani bazen beş altı kilometre civarı kadar çıkabiliyor. Yani onun için yani bu tekniği kullanmanız sizin için çok daha iyi olabilir. Çünkü altı kilometre demek siparişi aldıktan sonra yaklaşık bir saatinizi alacaktır. Bir de bunun dönüşü var yani. Fazla restoran olmayan yerlere gittiğiniz zaman fazla sipariş gelmiyor. Onun için bu tekniği kullanın. Ve başka markalar da var arkadaşlar. Uber'de biraz zorlanırım diyorsanız başka markalar çıktı. Wolt, Demae-chan e, gibi şirketler çıktı. Bunlar size saatlik bin yeni garantiliyorlar. Yani bir saatte hiçbir sipariş gelmese, yani hiçbir sipariş alamazsanız saatlik bin yeni garanti olarak veriyorlar. Ama e, bu işe kayıt olmak için de görüşmeye gitmeniz gerekiyor. Yani Uber'de herhangi bir görüş, herhangi bir görüşme yok. Sadece internetten üye olup başlayabiliyorsunuz. Ama bu şirketlerde görüşmeye gitmeniz gerekiyor ve çanta ve e, çan, e, yok, şakma ve e, mont giymeniz gerekiyor. Onların verdikleri tişörtleri giymeniz gerekiyor. Uber'de biraz zorlanırım diyorsanız Böyle bu şirketlere Wolt, Demae-can gibi şirketlere girerek deneyebilirsiniz. Ben aşağı linkini vereceğim. İsterseniz bunlardan da deneyebilirsiniz. Yani bunlar da bu şirketler Uber'e geçmek için böyle taktikler uyguluyor. Onun için bu şirketlerde daha iyi para kazanıp yani işi öğrenebilirsiniz. İşi kaptıktan sonra Uber'e de geçebilirsiniz. Ee, akşam bakalım, bilmiyorum. Akşam çıkacağım mı, rüzgara bağlı. Şu an çok, yani daha demin dışarıda çok fena rüzgar vardı. Akşam rüzgar yoksa çıkacağım. Ama size önerim ilk başta bisiklet kiralayarak yapabilirsiniz. Belki işi sevmeyebilirsiniz. Bu ihtimal de var. Yani bisiklet kiralamak çok ucuz aslında, kredi kartınız varsa. Şimdi bakalım, akşamı bekleyelim. Akşama doğru çıkacağız mı çıkmayacağız mı kararı vereceğim. Ve sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an saat yedi civarı oldu. Dışarıya çıkmak isterdim ama hava gerçekten çok soğuk. sekiz derece ama yani rüzgar çok sert olduğu için, yani çok sert bir rüzgarda, e, Uber yapmak biraz zor oluyor. E, onun için bugün ben yapmayacağım. Yarın işim erken olduğu için bir başka işim var. O erken olduğu için bugün yapmayacağım. Yapmayacağım ya. Hava çok soğuk çünkü rüzgarda bisiklet sallanıyor, savruluyor. Yani bisiklet iki üç kere devrildi, onun için yapmayacağım. Ama şöyle arkadaşlar, şöyle bakıyoruz. Ee, hangi bölgede? Ee, Ikebukuro bölgesinde artı iki yüz yen inisiyatif var. Takadanawaba bölgesinde yüz elli yen oluyor. Shinjuku bölgesinde şu çaprazları görüyorsunuz. Şu çapraz hareketler, e, mavi, e, çizgiler arkadaşlar. Yani burada ins-, artı iki yüz yen inisiyatif, e, bir de bir artı daha inisiyatif var. İki tane inisiyatif oluyor arkadaşlar. Yani Roppongi bölgesinde gerçekten çok iş oluyor. Bugün ben çıkmayacağım ama yani çok fena iş var burada şu an. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz aşağı like butonuna basarsanız sevinirim. Sayonara.